Bakmaz mısın diyor bak. Şu deveye bakmaz mısın diyor Cenab-ı Hak. Ne? Şu deveye baksana ya. Bak. Eğri ve büğrü içerisinde nasıl bir doğruluğu var. on sekiz saat su içmeden gidiyor. Şimdi yarın şeye gideceksin, Frankfurt'a gideceksin. Arabanda şey olmazsa ne yapıyor? Elin ayağın birbirine giriyor mu? Ne? Ne diyor cihaza? He? Evet. Dünyanın en güzel cihazı kimde biliyor musun? Devede. Beşer bu aleti ne zamandan beri kullanıyor? Kaç sene oldu? On sene olmadı. O kadar. Çöl fırtınası. Çöl fırtınası. Deve bir yerden bir yere gitmişse, buradan bu yere gitmişse, ölünceye kadar o yolu unutmuyor. Çöl fırtınası, bora fırtına tipi, insanlar yolunu şaşırıyor. Kıbleyi bulamıyorsun, güneşi bulamıyorsun, hava kararmış, deve gidiyor. Ne?
Kaldı ki tepeden devamlı değişiyor.
Ya.
Her fırtına.
Hiç pusuladan şaşmıyor.
Navigasyon.
Ne? Bakmaz mısınız biz ne keyfiyette yaratmışız? Allah. Üç gün bir şey yemeden seni istediğin menzile götürüyor. Ama bir de suyu görünce de Allah Allah. Bak, Kur'an-ı Kerim nazarlığı deveye bak. Tefekkür nedir? Tefekkür ülfeti yırtmaktır. Alışkanlık perdesini yırtmak. Deve. Şu da güneş. Oldu gitti. Ya, kim bu avizeyi taktı? Üstad misal veriyor be. Güneş dünyadan bir milyon üç yüz bin defa büyük. Dünyanın bütün nehirlerini, okyanuslarını gaz yağı yapsan, bütün ağaçlarını da odun yapsan, yaksan, güneşin bir günlük ısısını, hararetini veriyor mu? Vermiyor ya. Bir cihette lambamız, bir cihette avizemiz, bir cihette sobamız yani.
Her, her yolda yanıyor diyorlar. Felsefeye bakarsan.
Çakmağın içinde ne var? Çakmağın içinde ne var? Ne gazı var orada? Likit gaz yok mu? Basıyorsun çakmak yanıyor mu? Basıyorsun çakmak yanmıyor mu? Şu şeyli. Tak tak şak şak çakmaklar yok mu da? He? He? Şu tüplü çakmaklar yok mu? He? Şöyle basıyorsun yanıyor mu? Tamam. Kapatıyorsun sönüyor mu? İçinde tüp var. Kim o tüpü doldurdu? O çakmağın içinde helyumu kim koydu? Kimi kandıracaksın lan? Gel bakalım. He. Şimdi adamı çektin vurdun. Mahkeme, hakime ben bir şey yapmadım mı? Tetiği çektim, içinde kurşun vardı, öldürdü. Bana ne? Kurtul bakalım. Kast ve irade. Ya. Her yerde kast irade var ya. Allah bir çekirdeği açıyor. Bak çekirdek. Karpuzun çekirdeğine bak. Bak şu kadar bir çekirdek değil mi? Bilgisayar gözüyle bak. Yazılım programı. Karpuzun manasının yazılımını Windows X P her bir çekirdek. Toprak da bilgisayarın kasası gibi. Bismillah ya Fettah sokuyorsun. Üç ay sonra Allah açıyor ya. Şimdi kast. Allah Allah. Çekirdeği açıyor. Çekirdekten. Şeye gitmiş işte. Diyarbakır'a. Osmanlı'nın son döneminde o Diyarbakır havzasında çok müthiş karpuz yetiştiriliyormuş. Bizim Ali abi vardı. Yaşlı bir abi. Yemin ediyordu ki ben altmış dokuz kilo ağırlığında karpuzu gördüm. Heh. Dicle Havzası'nda. Babam da yemin ediyordu yüz dokuz kiloluk karpuz tartmışlar, yüz dokuz kilo. Evet. Şimdi şu anda yirmi otuz kiloluk karpuz oluyor. Hemen her yerde oluyor dünyada bak. Ya bir çekirdek açılıyor. Bakın şöyle bir karpuz. Bak. Kast. Dünyanın hangi torna atölyesinden, fabrikasından öyle karpuzu çıkartabilirsin?
Kusursuz. Sanat ilahi. Açıyorsun içerisinde yüz tane, bin tane var, çekirdek var. Kast. Sen ye, senin evladın yesin, kıyamete kadar yiyin. Kast. Kışın karpuzu arzu ediyor musun? Etmiyorsun. Yazın terliyorsun, su kaybı oluyor bak. Kast. Tadı var, kıvamı var. Bir de üzerine çizgisi var. Kast, bıçağı al, Bismillah diye oradan kes. Daha Cenab-ı Hak kendini nasıl insana ihsas ettirsin bak. Din bir imtihandır. Akla kapı açılır, irade elden alınmaz. Dikkatle bakarsan, şeye gitmiştik de, Kütahya'ya bir programa gitmiştik. Birisi geldi, böyle bir tefekkürle ilgili ders yaptık. Dedesi şairmiş. Dedi ki dedem diyordu ki idrakla, idrakla, tefekkürle bakarsan zevk alırsın tabaktan. Tabak bak, tabak. Kütahya'da şey var ya, çinicilik, da, çini var ya, çivi, onu kastediyor. Dikkatle, ibretle bakarsan zevk alırsın tabaktan, tefekkür etmeyenin farkı yoktur kabaktan. Hazreti Kabak. Kafa değil, kabak. <laughs> Benim dedemin şiiri. O güzel değil mi? Ya? Zaten canı hoşuna gitti. Ya? İbretle bakarsan zevk alırsın tabaktan, akılsız kafanın farkı yoktur kabaktan. Tefekkür. Kas bak. Her şeyde kas var yani. Kainatta kasıtsız bir şey var mı? Ağzın nerede, burnun nerede, gözün nerede, elin nerede? Yakın gel. Tamam. Kabak daha. <laughs> Allah razı olsun. Tezhir için değil, tarif içindir. Ya. Şimdi bir insanın tek kafası, kafada bir tane göz olsa burada. Tepe göz var ya, şeylerde var ya, Dede Korkut hikayelerinde. Bir tane göz burada, eğil. Burun da burada, eğil. Ağız da burada.
Ha, şimdi çorbayı iç bakalım. Götür. Kaşığı götür bakalım. Önce bir bak bakalım. Çor çorbanın içinde sinek var mı yok bak bakalım. Bir uygulama yapalım hadi. Yap bak bakalım. Elinde kaşık bak bakalım. Tamam, gözüne bak, bununla değil. Heh. Bir de kokla. Bir de kokla. Kaşığı götürüyorsun lan elini. Ağzına değil burnuna. <laughs> Alışmadığı şeyde şaşırma. Elimiz ayağımız birbirimize giriyor ya. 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 Neyse bir asrama anlatayım, dersi bağlayalım da. Ateist dinsiz bir adam vardı birisi. Böyle eski seksenden önce Türkiye'de böyle fikir cereyanları falan vardı. Allah razı olsun. Hakkını helal et. Şimdi rahat oturabilirsin. Şimdi <laughs> Hazreti Ali birisiyle münakaşa ediyormuş. Bakmış adam fikirden anlamıyor. Delil yok, hüccet yok, mantık yok. O zaman onu iknanın yerine ne yapacaksın? İlzam edeceksin. İlzam. Susturacaksın. Yani. Öyle konuşacaksın, el ayağını kilitleyeceksin falan. Şimdi adama konuşuyorum, delil anladığı yok. Mantıktan, muhakemeden anlamıyor yani. Şimdi matematikten anlamayan bir adama ne? Hayır, problem sor, nasıl çözsün, nasıl yapar, nasıl anlar, nasıl kavrar? Bilmezse şapşallaşır kalır. Baktım adamın şeyi yok. Muhatap olmuyor. Dedim bunu ilzam edeyim. Söyleyeyim mi, söylemeyeyim. Dedim sen yemek yer misin? Yerim. Peki insan yemek yediği zaman yediğini dışarı töker mi? Töker mi? Kaç saat sonra? Beş saat, altı saat sonra. Söyle bakalım dedim. Beş saat sonra yediğini tökeceksin. Tam sırtının ortasında olsaydı ne yapardın? Hırr. Tuvalete uzandı. Hırr. Evet. Ya. Neyse ben anladım değil mi? Ne? Bak. Ne nereye konulacak? Bak göz nerede, ağız nerede, el nerede, ayak nerede? Hep kasıtlı.
Bak kainat sanat diliyle, semeresiyle, hikmetiyle, manasıyla, hakikatiyle kastı ilahi, sanatı Rabbani, eseri samedani, Allah'ın eseri. Bunların hepsi nedir? Vahdetin, Allah'ın varlığının delilleridir, hüccetleridir. Ya. Ya. Bu kadar kainat kitabını oku da Allah'ı tanıma. Allah'ı tanı, Allah'a karşı lakayt ve laubali ol. Ya. Haddini aş. Cenab-ı Hak bu vartılardan bütün Müslümanları korusun. Ya. Ama şimdi Müslümanın dünyasında tefekkür çok önemlidir. Düşünmek çok önemlidir. Bugün bir ayet söyledim ben. Sen var mıydın? Ya. Ayet. Aklını kullanmayanı Cenab-ı Hak diyor, pislikler içinde bırakırız. Mırdar değil mi Anadolu'da? Mırdar. Mırdar yaparız. Mesela Kur'an-ı Kerim'de çok ayette, ayetlerin sonunda efele yetefekkerün efele akilun. Hiç akıl etmiyor musunuz? Hiç düşünmüyor musunuz? İşte insan düşündüğü zaman insandır. İnsan düşünceyi terk ederse insaniyet arşından düşer, paralanır, parçalanır. Allah o akabetten bütün Müslümanları korusun. İşte Sağ bize değil mi, tefekkür derinliği noktasında bize şey öğretiyor, bak düşünceyi öğretiyor. Tefekkürü öğretiyor. Ya, akletmeyi öğretiyor. Sağlıklı düşünceyi öğretiyor. Neye geldin dünyaya? Ayette Cenab-ı Hak buyuruyor, biz dünyayı oyun ve oyuncak olarak yaratmadık. Dünya oyun ve oyuncak değil.
Abi gafleti izalenin tek yolu mudur tefekkür?
E, tefekkür, ilim, marifet bak, e, problemleri çözüyor. Sen yöneticisin de. Bir problem var. Neyle çözüyorsun problemi? Aklını kullanıyorsun değil mi? Su şebekesi patladı. Ne yapacağız yani? Akıl. Tedbir düşündü.
Oturduğun koltuk koptu. Yani alttaki şey, desteği kırıldı. Tedbirde ne yapalım? Ya marangozu çağıracaksın, ya kendin marangoz olacaksın. Öyle mi? Tedbir, akıl. Ahmet kızdı, lokantaya gelmedi. Yarın boykot. Ne yapacaksın? Tedbirini şimdiden gör. Bize ne? Değil mi Ahmet? Senden yanayım bu gece. Bu iyiliğimi de unutma. He. Tedbir de akıl. Hiç akletmiyor musunuz diyor Cenab-ı Hak ya. Hiç akletmiyor musunuz? Ya. Tecessüs diyor ayette, bak şöyle başını kaldır kainata bak. Tenkit niyetiyle tecessüsse başını kaldır semavata bak, yıldızlara bak. Ayette diyor ki o göz yorulur. Başını kaldır semavata bak. Gök kubbeye bak. İkaz ediyor Cenab-ı Hak. Var mı bir çatlak? Bir bak hele. Yaratan bilmez mi hiç? Ya. Var mı bir çatlak? İstanbul'a gez, Süleymaniye Camisi'ni gez, Selimiye'ye bak, kubbeye bak, mimariye bak, maşallah fotoğraf çek. E, elli sene, yetmiş sene yaşa, başını kaldır da bir semavata bakma, şu gökyüzüne bakma. Bakma abi. Ya. Cenab-ı Hak tefekkürümüzü derinleştirsin.
Ya tefekkürlerimizi devamlı muhafaza etmenin yolu nedir? Yani böyle.
Devamlı tefekkür etmektir.
Ya bazen derler ya böyle anormal şeyler derler, ona çok şaşırırız böyle medyada günlerce haber olur da. Yani bir güneş doğması, aylarca haberi yapılır, güneş falanca falanca battı. Bunlar da belki de hakikaten hatta güneşin her gün doğması başlı başına bir hadise.
Ya. Tabii.
Buna daha çok şaşırmak lazım. Yani değil mi?
Belkisi değil işin hakikati. Bak bir, bir tefekkür bir tefekkür adamı, bir düşünce adamı diyor ki güneş doğuyor batıyor ya.
Başlı bir insan şaşırıyor.
Şöyle düşünün demiş. Güneş elli senede bir doğsaydı, elli senede bir batsaydı. Mesela yarın güneş doğacak. Bütün insanlar, hele Avrupalılar.
Ay tutulduğu zamanki güneş tutulduğu
Zamanki hale dönecek ya.
Ya bak. Yarın güneş elli senedir hiç doğmamış, ilk defa doğacak. Bak, herkes işini, aşını, her şeyini bırakır, güneşin doğuşunu seyrederdi.
Avustralya'ya gittiler.
Ya.
Orada güneş tutulması olacak diye.
Ya. elli sene sonra güneş batacak. İlk defa batıyor. Ya. Halbuki <laughs> dikkatle baksan değil mi? Allah'ın bütün tasarrufatı hepsi mucize.
Ya belli olmasaydı kaç saat kaçta doğacak kaçta.
Tabii. Ya, ya, ya. Hepsi mucize. İşte bu, bu farfaralı gazeteler mesela. İki baş mı güzel, tek baş mı güzel? İki ayak mı güzel, dört ayak mı güzel? Çocuk bakın yapışık doğdu. İki başlı.
Allah gözlerine sordu işte.
Ya. Allah gösteriyor bak şu nimetin kadrini bilin diyor. Ya. Ya bak.
Hayret edilmesi gereken yer, nizamın, intizamın olduğu yerdir hakikaten.
Olduğu ya ken, ken işte insanlar tabi tefekkür mesleği olmayınca, fikrini çalıştırmayınca insan gabileşiyor.
Ya.
Hakikate karşı körleşiyor. Onun için tefekkür nedir? Kör nazarı yırtmaktır. Nazarı satıyı parçalamaktır. Cırmak var ya, ülfeti parçalamaktır tefekkür. Parçalamak.
Bizim nazeninlerin nehirleri diyor sana dikkat et diyor.
Ya, ya.
Abi bunu hizmete döndürelim şimdi. Hizmeti teşkil edelim. Bütün kardeşler hepsi birbirine alıştırsın. Fevkalade güzel bir sistem gidiyor. Burada bir ülfet var.
Var tabi.
Bir anda ben öldüm, eyvah ölüm de mi vardı içimizde? Veya birisinden bir hastalık geldi, eyvah biz de mi hastalanıyoruz? Bize bir şey olmaz havası.
Ben size kısa bir şey okuyayım. Kalkacaktım ama. Bak. Sen sorarsan uzun gider. Ben okuyayım sana kısaltayım.
Bir cümle okuyayım. Senin levhanda gördüğün ikinci parçanın sahih sureti şudur ki, o parça, dost istersen Allah yeter, yaran istersen Kur'an yeter, mal istersen kanaat yeter, düşman istersen nefis yeter, nasihat istersen ölüm yeter.
Allah.
Levha bu. Üstad bu levhanın içini doldurmuş. Dost istersen Allah yeter. Evet, o dost ise her şey dosttur. Senin levhanda gördüğün ikinci parçanın sahih sureti şudur ki, ben başımın üstünde onu bir levhayı hikmet olarak talik etmişim, asmışım. Şimdi bu levhayı getir, şu besmelenin yanına as. Böyle gayet güzel. Assın. Bakın, asmışım. Bir levha hikmet olarak talik etmişim. Her sabah ve akşam, dikkat edin, her sabah ve akşam ona bakarım, dersimi alırım. Her sabah ve akşam, her sabah ve akşam ona bakarım, dersimi alırım. Şimdi o levhayı getir, şu karşıya as. Şimdi cemaat içeri girdi. Ya maşallah ya. Ne var? Okursun bir kere. İki gün sonra böyle bakarsın. Ya maşallah. Kim onu oraya astı? Tam duvarı doldurmuş. Hmm. Mükemmel ya. Bak, içindeki unutuldu.
Tabii ki
Bak, ya şura bak ya. Duvarı tam doldurmuş. Ya maşallah.
çok güzel yazılmış.
Çerçevesi de güzel. Ha, abi bu çerçeveyi hangi marangoza yaptırdın?
Camı nereden
Hmm. Camı kime kestirdin? Hmm.
ne yazdığı unutuldu.
Evet. Ha, şuna bak ya. Odayı doldurmuş ya. E ben de salona öyle bir levha yapayım. Levhanın içi gitti. Dış. Ülfet. Sonra ne oldu? Hikmet levhası olmadı, aksesuar oldu. Salonun aksesuarı.
Şimdi kardeşler diyor ki bu niye ikide bir böyle lafa girip duruyor? Benim aynamda asılı o. Onun için katılıyorum.
Fazla fazla kendine müdafaa etme, geride dur.
Alınmadı mı alınmıyor işte. Nasıl olur?
Dur. <laughs>
Alamıyoruz işte. Ne hikmet?
Hakikaten ya. Hakikaten bak. Bir hafta sonra oluyor şey, aksesuar.
Hayır.
Salona tam yakıştı. E, bizim medreseye de böyle bir şey yapalım.
Yapar.
Ya sen sipariş ver, parası da benden.
Nereden aldı?
Nereden aldın? Ne? Camı da çok güzel. Bu hattat kim yazmış bu efendim? Dost istersen Allah getirir, onu bir arayalım falan. Besmele'yi de tam kondurmuş. Mana silindi, silindi, gitti. Gitti işte. Bak. Her sabah ve akşam. Her sabah diyor. Her, her sabah ve akşam. Ona bakarım, dersimi alırım. Bu ne demek? Yüksek ehli hakikati ülfet vurmaz. Evet.
Bir kardeşim bana yolladığı bir şey var abi. Mezardakilerin diyor muazzam pişman olup ah vah ettikleri şeyler için dünyadakilere gönülleri verir. Bravo.
Evet.
Gerek hizmetin içinde.
Cenab-ı Hak ülfetten muhafaza etsin. Evet. Bakın. Ülfeti kıracak psikoloji vardır da. Onlar da uzun gider. İki psikoloji çok önemlidir. Birincisi ilk gün psikolojisi. Şu dersi ben sanki ilk defa dinliyorum. İlk defa muhatap oluyorum. Şu sözler ilk defa kulağıma giriyor. Böyle dinlemek. Ya da son gün psikolojisi. Bugün benim son günüm. Ölüm meleği gelip alıp götürecek. Bugün son gün. Ne alacaksam onu alacağım. Bugün alacağım, bugün. Cenab-ı Hak rehavetten, lakaytlıktan, ülfetten bizi korusun. Ülfet beladır, bela. Dehşetli bir beladır. Bataklık çukuru gibidir. Girdi mi insanın oradan çıkması zorlaşır. Onun için Peygamberimiz iki günü müsavi olan zarardadır. İlmi arttırmayan güne lanet olsun.
Peki, El Fatiha.